Hocam biraz da içsel parçalar eğitiminden bahsedebilir misiniz?
Evet, içsel parçalar dizimleri, sistemik ve bireysel travma eğitimi. Öncelikle şununla başlayabiliriz belki. Neden sistemik ve bireysel travma dediğim, ikisini birlikte kullandığım için. Biz biliyorsunuz aile dizimi deyince direkt sistemik travma diyoruz ve zaten sistemik kelimesini kullanmaya bile gerek duymuyoruz. Çünkü aile diziminde nesiller arası aktarıma baktığımız için ve bir sistemle çalıştığımız için, sistem demek ne demek? Tek başımıza bir ada değiliz. Hepimizin belirli bir ailesi var, annemiz var, babamız var, onların annesi var, anneannemiz var, babaannemiz var. Böyle kuşaklar boyunca devam eden bir sisteme aitiz hepimiz. Hiçbirimiz bir ada değiliz aslında. Bunu anlatıyor. Ama bireysel travma gelince işin içine erken dönem travması giriyor. Yani bizim ebeveynlerimizle yaşadığımız, özellikle annemizle, elbette ki babamız da dahil bu işe. Ama annemizin önemi biliyorsunuz her zaman bir tık daha yukarıda. Yaşadığımız tüm aramızdaki travmalar gerek rahim içinde döllenmeyle başlıyor demiştik. Doğduktan sonra doğum hikayemiz çok önemli. 0-6 yaş arasındaki hikayemiz, ergenlik dönemimizde dahil olmak üzere bunlar bireysel travmaya giriyor. Diyeceksiniz ki evet, bunlar bireysel travmaya giriyor ama bunun bir de sistemik geçmişi var. Neden bana annem böyle davrandı? Elbette ki doğru. Kendisi travmalı olmasa beni travmatize etmezdi. Doğru. Ama bizim bizzat burada birebir yaşadığım benim annemle bireysel travma. Arada çok önemli bir fark var. Dolayısıyla ikisini birlikte kullanmamın sebebi bu. Sistemik ve bireysel travma olarak. Annemin anneannem için taşıdığı yüklere bakmıyor muyuz? Tabii ki de bakıyoruz burada da. Bu dolanıklığı, elbette ki bu özdeşleşmeyi kaldırıyoruz üstümüzden. Ama bir yandan da en önemli baktığımız, mercek tuttuğumuz yer benim canımın yandığı, kendimi değersiz hissettiğim, sevgisiz hissettiğim, onaylanmamış hissettiğim, takdir edilmemiş hissettiğim yerler bireysel travmayı anlatıyor ve biz direkt buralara mercek atıyoruz ve elbette ki sistemik travmaya da dediğim gibi bakıyoruz, bakmak zorundayız ve özdeşleşmeyi de üzerimizdeki bu dolanıklıkları da kaldırmak için elbette burayı da araştırıyoruz.
Aile dizimi sırasında ebeveynler, atalarla çalışıyoruz. İçsel parçalarda nelere bakıyoruz?
Evet, yine ebeveynlerimizle, atalarımızla çalışıyoruz ama bu dediğim fark önemli bir fark. Daha çok annemizle ve babamızla olan bireysel travmaya bakıyoruz. Aile diziminde tam olarak buralara bakmak, bağlanma konusu bizim için çok önemli bir konu. Bağlanma, John Bowlby'nin bahsettiği bağlanmadan bahsediyorum. Anneme nasıl bağlandım? Güvenli bağlanma, kaygılı bağlanma, kaçıngan bağlanma ve o dezorganize bağlanmadan bahsediyorum. Bunları burada çok daha detaylı bir şekilde ince ince çalışma imkanı bulabiliyoruz. Aile dizimi çünkü birazcık daha alanda makro bir bakış açısına sahip olduğu için Bu mikro düzeye tam olarak her zaman ulaşmak mümkün olmuyor. Burada çok daha ince ince, minik minik parçalarımızla, travmatize olmuş ve bölünmüş parçalarımızla çalışabiliyoruz. Arada öyle bir fark var. Gelişmiş yöntemlerle çalışıyoruz. Bu da bence çok çok önemli. Çünkü bağlanma konusu eskiden aile diziminde belirli bir oranda çalışılabiliyordu. Ama bu yöntemler artık terapistin kendisinin anne yerine geçtiği, terapistin kendisinin baba yerine geçtiği yöntemlerle değil de direkt biz parçalarla çalışıyoruz. Bu önemli bir fark. Bu şekilde arasındaki bu makro bakış açısıyla mikro bakış açısı birazcık daha fark ediyor.
Peki parçalarımız nasıl oluşuyor?
Kendimizi bir apartman olarak düşünürsek içimizde yaşayan belirli sakinler olarak düşünebiliriz bunları. Bizi koruyan parçalarımız var, travmatize olmuş parçalarımız var, içimizde yaşayan sağlıklı parçalarımız var. Bunlar travmatize oldukları zaman bölünüyorlar. Sinir sistemimiz bizi korumak için bir takım savunma mekanizmalarını devreye sokuyor. İşte bunları ayrı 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 olarak temsil aracılığıyla çalıştığımız bir yöntem. Bunlar aralarında biliyorsunuz, çok görüyorsunuz, kavga ediyorlar, çatışıyorlar. Birisi diyor ki ben babamı sevmiyorum diyor. Birisi diyor ki ben babamdan başka bir şey gözüm görmüyor diyor. Öbürü başka bir şey söylerken öbürü tam tersini söylüyor. Yani bunlar içimizde, bilinç altımızda, bütün bunların içimizde gerçekleştiğini fark etmeden tüm bunları ilişkilerimize projekte ederek yaşıyoruz. Ne kadar korkunç bir şey. Ve bunun böyle olduğunu algılamıyoruz bile. Çünkü olayları olduğu haliyle, nötr haliyle değil, bu içimizdeki parçaların, yaralı parçaların algısıyla anlıyoruz. Halbuki olay dışarıda gerçekleşen bambaşka ama bizim algıladığımız bambaşka ve bu şekilde de tüm ilişkilerimizi bozuyoruz ve sakin bir şekilde, nötr bir şekilde olanı olduğu haliyle görmemizi engelliyor bu parçalar. Dolayısıyla kendi içimizde bu bütünlüğü sağlamak, bu huzuru sağlayabilmek, gerçekte ne olduğunu görebilmek açısından da çok kıymetli. Kendimizle olan ilişkimiz dünyadaki en önemli ilişki. Dışarıdaki ilişkilerin hepsi kendimizle olan ilişkimize göre gelişiyor. Biz kendimizi tanımadığımız zaman, kendimizin gerçekte ne istediğini bilmediğimiz zaman ve bu içimizdeki parçalar sürekli bir kaos içinde olduğu zaman yaşamda kendi isteklerimizi doğru bir şekilde ifade edemiyoruz. Kendimizi doğru bir şekilde ifade edemiyoruz ve ne istediğimizi de bilmiyoruz. Dolayısıyla kendi yaşam potansiyellerimizin farkında olmadan ve kaçırarak yaşıyoruz. Daha dolu dolu yaşamak için kendimize yakınlaşmalı ve kendimizi tanımalıyız. Dünyadaki en önemli ilişki kendimizle olan ilişkimiz.
Peki bu parçalar çalışmasındaki bir bütün olma hali nasıl gerçekleşebilir?
Evet, bir bütün olma hali ilk önce tabii ki de bu temsillerin kendilerine doğru bir şekilde duygularını ifade etmelerine izin verdiğimiz zaman oluyor. Her şey gene duyguda bitiyor. Bizler duygularımızı Yani tıkanmış olan duygularımızı, olumsuz diye nitelendirdiğimiz duygularımızı, travmatize olmuş parçalarımızı, donmuş, kopmuş, ayrışmış parçalarımızı tekrardan canlandırdığımız zaman ancak ve ancak sistemimiz işler hale geliyor ve daha doğru bir bakış açısıyla olayları görüyoruz, algılıyoruz ve düşüncemiz değişiyor. Duygularımız, olumsuz duygularımız değişince yaşamı algılayış şeklimiz de değişiyor. Daha net bir şekilde yaşamı yaşıyor hale geliyoruz.
Parçalar çalışmasında niyet koyuyoruz.
Evet.
Normalde manifestleme dediğimiz gibi niyetle parçalardaki niyetin arasındaki fark nedir?
Evet. Evet. Bizim burada niyet çalışmalarında şöyle denir ya, hani olumlu niyet olsun. Evet, bu doğrudur. Niyetlerimizin olumlu olması güzel bir şey ama şöyle de bir konu var. O olumlamalarda, manifestleme çalışmalarında şöyle bir ya da panolara asılan resimlerde şöyle bir dikkat edilmesi gereken konu var. Ben gerçekten o niyeti istiyor muyum yoksa o benim yaşamda kalma stratejim mi? Herkes bir şeyleri sürekli manifestliyor. O olsun, bu olsun diye. Ama şunu bilmiyorlar. O onun gerçek arzusu mu yoksa yaşamda kalma stratejisinden istediği bir şey mi? Yaşamda kalma stratejisi derken neyi kastediyoruz? Biraz önce bu söylediğim erken çocukluk döneminde bizi sinir sistemimizin korumak için yarattığı mekanizmalar, örneğin donma. Bana diyelim ki babam çok kötü bir şekilde bağırdı ve benim sinir sistemim kaldırabileceğinden fazlasıydı ve ben o anda kendimi kapattım ve o anda belki kendime bir inanç yerleştirdim orada, olumsuz bir inanç. Orada belki bir karar verdim yaşamla ilgili ve o karar, ben tabii ki de orada onu unutuyorum ve ileride benim yaşamımda bir yaşamda kalma stratejisi olarak tezahür ediyor. Fakat bu yaşamda kalma stratejisi gerçekten bana hizmet eden bir şey mi? O anda beni korudu. Evet, o anda bana iyi geldi. Bir örnek vermek gerekirse kendini uyuşturmak, fazla uyumak, fazla alışveriş yapmak veya alkol, uyuşturucu, bunların hepsi yaşamda kalma stratejisi. Ben bu yaşamda kalma stratejilerinden yaşamımı sürdürmeye devam ettiğim zaman kendi isteklerimin de farkında olmuyorum. Dolayısıyla işte bu manifestlerken, panoları hazırlarken bu niyetler gerçek mi ondan bile haberim yok. O yüzden herkes bir şeyler yapıyor, niyet edelim diye konuşuyorlar, manifestleyelim diye konuşuyorlar ama hani neyin ne olduğunu tam olarak gerçekte bilmiyorlar. Bu konu da çok çok önemli bir konu. O yüzden biz niyetlerimizi koyarken, uzun lafın kısası, çok uzattım biliyorum ama olumsuz niyet de koyuyoruz farkındaysanız çalışmalarımızda. Ben diyorum ki ne olduğu önemli değil, lütfen sen sadece içinden geleni söyle diyorum. Sonra bu yaşamda kalma stratejisi ise biz danışanımıza çalışmanın sonunda da Bunu söylüyoruz. Gördün mü? Bak, yaşamda kalma stratejisiymiş diye. Veya çalışmanın başında da söyleyebilirsiniz aslında. Niyet koyma şeklinizden belli oluyor zaten ne söylediğiniz.
Bir de normal efsanesini aslında anlatmanızı istiyorum. Çünkü herkes kendi ailesinin gayet normal olduğunu, kendilerini anlatırken, ebeveynlerini anlatırken güzellemelerle birlikte anlattıkları. Buradan nasıl çıkabilirler? Buradan nasıl çıkabiliriz?
Kolay olmuyor. <laughs> Kabul etmek kolay olmuyor. Dizimlerde görüyorsunuz bir sürü itiraz geliyor. Ama benim annem böyleydi. Ama benim babam gerçekten şöyleydi diye. Bu bir çocuğun maalesef hayatta kalma stratejisi. Biraz önce de bahsettiğim gibi. Çocuk başka türlü bunu yapmaz ise gerçekten onun için durum çok kötü. Başka türlü o anda bir hayal dünyasına giriyor. Kendini korumak için yine farklı olduğunu olayların inanmak istiyor. Çünkü öbür türlü bu acıya katlanması çocuğun imkansız. Ve biz burada dizimlerde bunu gördüğümüz zaman evet canımız çok yanıyor. Olayın gerçekte öyle olmadığını anladığımız zaman ama maalesef sadece bizi gerçek özgürleştiriyor ve o acının içinden geçtikten sonra sinir sistemimiz kendini daha güvende hissediyor. Eski haline yavaş yavaş dönmeye başlıyor ve gerçekleri gördüğümüz zaman da biz hayatı daha nötr bir şekilde görmeye başlıyoruz. Kendimizi kandırmayı bırakıyoruz. Çünkü öyle olduğu zaman annem babam mükemmeldi, yani idealize ettiğim zaman bu sefer insanlara da idealize ediyorum etrafımdaki. Halbuki idealize edilecek davranışlar belki görmüyorum, belki manipüle ediliyorum insanlar tarafından. Onları da göremez halde oluyorum öyle olduğu zaman ve bu manipülasyonları fark ettiğim zaman benim için gerçekten daha doğru insanlara doğru gitmemi, onları seçmeme vesile oluyor. Öbür türlü kendimi kandırarak kendimi güvensiz ortamlarda buluyorum. Aynı şeyler tekrar ediliyor orada.
İlk zorbalığı ebeveynlerimizden mi görüyoruz?
Evet.
<laughs>